Efendim merhabalar. Tablo problemleriyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Güzel sorularım var. Gel başlayalım. Aşağıda bir kantinde satılan ayran ve tostun fiyatı verilmiştir. Bu kantinde bir gün içinde satılan ayran ve tosttan elde edilen gelir eşit ve toplam gelir bin liradan azdır. Şimdi ayran on lira, tost on beş lira ama elde edilen gelir eşit olduğuna göre şunu söyleyebiliriz. Ayrandan üç K adet satıldıysa tosttan iki K adet satılmıştır. Ki üç K çarpı on liradan otuz K lira ayran satışı olmuş olsun. iki K çarpı on beşten otuz K ki zaten gelirler birbirine eşitti. Tost satışı olur. Toplamda altmış K'lık gelir elde edilir. Ve bu altmış K binden daha küçükmüş. altmış K küçüktür bin diyorum. Birer sıfırı sildim. altı K küçüktür yüz. İstersen biraz daha sadeleştirebilirsin. üç K küçüktür elli gibi. Buradan K'nın alabileceği en fazla değer on altıdır. K tabii ki bir tam sayı olmalı. Burada üç K ayran iki K tost demiştik. Yani toplamda beş K satışımız var. A hop seksen mi geldi? beş K seksene eşit olmuş oldu. Burada K'yı arkadaşlar en fazla dediği için on altı olarak seçtim. Bir çiftlikte bulunan hayvanlar ve sayıları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Bu hayvanlar ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Koyunlar ve tavukların toplam ayak sayısı ineklerin toplam ayak sayısından azdır. Şunu yapalım öncelikle. İneklerin dört ayağı var, koyunların dört ayağı var, tavukların iki ayağı var. Tavukların toplam ayak sayısı x tavuk var, iki ayağı var her birinin iki x tanedir. Koyunların ayak sayısı on sekiz koyun var, her birinde dört ayaktan yetmiş iki ayak yapar. İneklerin toplam ayak sayısı ise otuz iki çarpı dörtten yüz yirmi sekiz mi? yüz yirmi sekiz. Yani diyor ki yetmiş iki artı iki x yüz yirmi sekizden küçüktür. Öte yandan koyun ve tavukların toplam sayısı yani on sekiz artı x inek sayısından fazlaymış. Biz buradan şunu bulabiliriz. on sekizi karşıya atarsak ne geliyor? on dört mü geliyor? X on dörtten daha büyük bir sayı. Şuradan bakarsak yüz yirmi sekizden yetmiş iki çıkartacağız. yüz yirmi sekizden yetmiş iki. sekizden iki çıktı altı. ikiden yedi çıkmıyor. on ikiden yedi çıktı. elli altı mı? elli altı geldi burası. O halde x de yirmi sekizden küçük. Yani x dediğimiz şey on dörtten büyük, yirmi sekizden küçük.
on beş, on altı şu şekilde yirmi yediye kadar gidecek. Kaç tane sayı var burada arkadaşlar? yirmi yedi ve on beş dahil. yirmi yediden on beşi çıkarıp üzerine bir ekleyerek buluyoruz değil mi? Yani on üç tane diyoruz. Aşağıdaki tabloda Ayşe ve Sibel'in matematik sınavındaki doğru yaptığı soru sayıları ve sınav notlarından bazıları verilmiştir. Sınavda her doğru için beş puan kazanılıyor. Her yanlış için üç puan kaybediliyor. Sibel soruların beşte dördünü, Ayşe ise dörtte üçünü doğru cevaplamıştır. İkisi de tüm soruları cevaplıyor. Yani herhangi bir boş bıraktığımız soru yok. İlk olarak şuna bakalım. Ayşe soruların dörtte üçünü, yani soruların tamamına dört x derseniz Ayşe soruların üç x'ine doğru cevap vermiş. Tablodan Ayşe'nin doğru sayısını da on beş olarak gördüğümüze göre x'in beş olduğunu, yani toplam soru sayısının yirmi olduğunu görüntüleyebiliriz. Şimdi biz şunu hesaplayalım. Ayşe'nin sınav notu Sibel'in sınav notundan kaç puan eksiktir? Ayşe'nin sınav notuna bakarsak on beş tane doğrusu var, her biri için beş puan alacak. beş tane yanlışı var, her biri için üç puan kaybedecek. Yani yetmiş beş eksi on beşten Ayşe'nin sınav notu altmış geldi. Şimdi biz Sibel'in sınav notuna bakalım. yirmi soru var. beşte dördünü doğru cevaplamış. yirmiyi beşe böldüm dört, dört ile çarptım on altı. on altı doğrusu var. Yani Sibel'i hesaplıyorum şimdi. on altı çarpı beş eksi dört çarpı üç mü? dört tane de yanlışı var. Yani seksen eksi on iki, oradan da altmış sekiz mi geldi? altmış sekizden altmışı çıkardığımda cevap sekiz gelmiş olacak. Selvi'nin beş günde okuduğu kitabın sayfa olarak dağılımı aşağıdaki tabloda verilmiştir. Her gün bir önceki günden daha az kitap okumuş ve kitabı bitirmiştir diyor. Her gün bir önceki günden daha az okuduğuna göre aşağı doğru benim sayfa sayım azalacak. Yani A dediğin şey seksen dokuzdan küçük olacak ama yetmiş üçten büyük olacak. B de yetmiş üçten küçük olacak. Tamam. Selvi'nin kitabı toplam dört yüz sayfaymış. Selvi'nin cuma günü okuduğu sayfa sayısı yani B en büyük ve en küçük hangi değerler alır? Bunların toplamı kaçtır? Şöyle yapalım. Öncelikle doksan beş, seksen dokuz, yetmiş üç şunları toplayıp dört yüzden çıkaracağım. A artı B'nin kaç olduğunu bulacağım. on dört üç daha on yedi, elde var bir, on, on sekiz, yedi daha yirmi beş mi? Yani dört yüzden iki yüz elli yediyi çıkartıyorum. yüz kırk üç mü kaldı?
A artı B yüz kırk üç. Şimdi ben B'nin en büyük değerini bulacağım. B'nin en büyük değeri için A'yı en küçük yaparım. A'nın alabileceği en küçük değer nedir arkadaşlar? yetmiş dört. A yetmiş dört olursa B kaç olur? B'yi hemen bulalım. yüz kırk üçten yetmiş dört çıkartalım. üçten dört çıkmayacak. Şurası üç kaldı. on üç, on üçten dört çıktı. Burası dokuz mu? Şurası da on ikiden yani on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, altmış dokuz mu geldi? B altmış dokuz gelmiş oldu. Peki B'nin en küçük değeri için bu kez A'yı olabildiğince büyük yapıyorum. Yani seksen sekiz yapıyorum. B kaçtır? yüz kırk üçten seksen sekiz çıkaracağım. yüz kırk üçten seksen çıkarsan ne kalır? altmış üç kalır. Bir sekiz daha çıkartacağız. Yani on üçten sekiz çıktı. beş. on üçten sekiz çıktı. beş, elli beş mi? Burası da elli beş geldi. Yani altmış dokuzda elli beşi topluyoruz. Şöyle on dört, şöyle yüz yirmi dört sorumuzun doğru cevabı gelmiş oldu arkadaşlar. Şimdi geçelim biraz daha orta ve zor problemlerine.